Merhaba arkadaşlar, bugün size Clash Royale oynayacağım. Evet. Düştüm ya. Neyse otuz kullanmışsınız. Ya çocuk ne ara bu kadar karakter açtı ya? Kesin bunu kullanıyordur o şey. Bunlar var arkadaşlarım, girecek olursanız girin. Hmm, o da peki on birinci arenada oynuyor arkadaşım tabii. Hı. Abi ya, domuz biniciyle koç bir şey koysana. Koç binicisini koysana. Çocuk mal. Neyse. Öyle demeyelim şimdi zaten. Krallarım oralar. Bunlar bakalım. Hı. Şifacıyı kullansam mı ya? Arkadaşlar güncel dersten böyle. Sevmediyseniz bana ne? Bak, bunlar var. Bu falan var. Ama ben bu desteği kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar cehennem ejderhası efsaneviymiş. Bana şey görevden çıktı. Şurada bak böyle görevler vardı. Görevden cehennem ejderhası veriyordu. Arkadaşımla da öyle olmuş. Oo adamın şeyine bak. Bak. Domuz öncesine bak. Şu, bu adam mal mı? Şu an kardeş bot musun? Bu bot, bu bot, bot, bot. Bunu atayım da dur. Bir gebersin be. Kardeş iyi misin?
Kardeş işte yapamıyorum bunu. Bu ne ya? Gıcık etmek için yapıyor şu an. Sen beni yener misin bu desteğiyle gerçekten? Bir şey derdim de neyse. Arkadaşlar bu goblin atıp duruyor. Ha işte goblin atıp duruyor. Ben buna bir cadı atayım da görsün gününü. Ya kardeş iyi manyak mısın? Hasta mıdır nedir? Ben usandım, adam usanmadı goblin atmaktan. Of. Oha. Tamam. He yok, bot bot. Kendim bir şey sanıyorum. Bot diyorum da benim can ana Ay şeye gitti. Kardeş yarasana. Düşman mısın sen bana? Sinir oldum adamın oynayışına bu arada. Onu bu kadar şey mi oynanır? Toksik. Birinci arenayı oynattırıyor. Kral. Ya elinden geleni atıyor adam. Bak birli oynuyor işte bak. Bir ikisilik oynuyor adam. Kral bu arenada öyle bir hata yapamazsın. Ama seni de adamlarını da yarasalarını da başına çalarlar. Kupa düştüm ya şimdi kötüler atar zaten oyun. Neyse kötü atlıyor oldu yani, videoda kaybetmek istemiyorum. Oğlum bir saat sal. Kaybettin, ağlama bu kadar. Bebet o. Hı, iskelet attım ha. İskeletler zaten şey yapıyor, yardım ediyor. İmkanı yok kazanmasının. Benim kazan kazan yani ben kazanırım. Öyle bir imkan, imkan var. Böyle adama yenerler işte. Hadi be. Bu ne ya? Ya kral ben karakter istiyorum. Oyun sesimi duydun ya. Gerçi şimdi ben kullansam mı dev iskeleti? Hani iyi de yani. Ne yerine kullanacağım? Görmüyor musun desteği?
Şu an çok zordayım. Ne yapıyor ki bu eleman? Yok ya. Adamlar iskelet attığında gider bu gider. Cennet. Cennetin kapısını boğarlar. Huzuru burada kötü ya. Evrilme de kötü mesela. İlla arkasına bir şey koyacağım. Aa, dur. Kullan. Olmuyor ki. Şifacı kullansam mı ki? Yok lan ya. Şifa, şifacı o kadar iyi değil gözümde. Efsane bir kart gelse odası diye bozmaması için kullanmam. <laughs> Ne diyorum ben? Aynen aynen. Ha? Bak yaramaz. Çok kötü ya bak. Barbar varili belki. Onu da kullanmam. Goblin çetesi ne alaka? Kaç iksir o? üç. Oo, çok kötü şeyler var. Dark Goblin belki. Dark Goblin kullanırım ya. Abi zehri direkt kullanırım ben bu arada. Zehir zaten kullanırım da. İşte. Ya doğru, o arkadaşımın şeyi de benimki gibi. İnşallah kazanırım ya. Ama hiç uğraşmak istemiyorum. Al işte dedim ya. Kazanırım dedim ya. Kaybediyorum hemen. Bu nasıl şans ya? Kaybet, kazan, kaybet, kazan. Abi ateş çok iyi. Birinci arena vermesine rağmen ben çok seviyorum yani. Goblin laneti gelse ben. Bak zehir. Bende mesela şey var, roket var. Ama ben kullanmıyorum. <laughs> Kullanmıyorum. Ne yapacağım öyle? Şu an bir de sıfır gidiyorum resmen. Kesin sola bir şey atacak. Ne dediysem kaybedeceğim. Bak ne dediysem tersi mi oluyor? Kaybedeceğim diyorum, kazanacağım mı? Kazanma dedim bak. Abi bak çok zor. İlla adam bak bak bak. Ya iskelet gidene kadar geberiyor zaten ya. Ne, ol, bir can vursa öleceğim mi be kardeşim? Bak.
İlla şu ateşi basacağım da bitti, al al. O da mı istedin kardeş? Ağzına zaten roket ne tutuyorum? Dynamite mı tutacağım? Ne yapıyorum? dokuz yapınca şey yapacağım. Bak. Sen istedin oğlum, dursan. Dursan dedikten sonra da kaybediyormuşum. Ya bak. Ya benim destemi kopyalıyor adam ya. Oynayacağım kartları kopyalıyor birader. Nasıl bir şans? Al lan. Aç adını yaptım. Domuz binicisine de karşılık veriyorum lan her şeye bundan sonra. Mal. İki yıl sonra attı. Kesin cehennem ejderhası atacak ondan domuz binicisi. Bunlar dövüşürken oldu iyileşirken benim eleman abi aklıma güzel bir fikir geliyor. O da olmuyor ya. Kendimi şu an salak gibi hissediyorum. Oo, kale gitti ki. Aga bu adam iyi oynuyor bayağı be. Lan ne yaptı? Torpil mi ya? Hı, şimdi evrimi yener. Ne? Ya boşuna mı ben buna evrim yaptırdım? Klan olmayan adama kaybettim ya. Al işte geri düştüm. Abi yeniyorlar bunu ya. Ben bir şey bunu şey. Ha, büyü de olmuyor buna. Ha, bunu oluyor. E şey. Hı, ne yapacağım şundan sonra. Nasıl ya? Benim sert bir desteğe ihtiyacım var. Bak bu benim birinci destem. Abi bunu biraz kullansam mı ya? Daha iyi gözüküyor. Abi alevi çıkarmam destemden. Zaten. O goblinler aya gobline vururken. Abi ya benim niye maçıma bir zeki kişiler geliyor bu kadar? Zeki de değil mi? Al. Adam combo yapıyor resmen. Ben açık arttırma salonu.
Ya nasıl etkilemedi bile canını onun? Oo, yedi beni. Yedi. Ellemeyeceğim oraya. Yapacak bir şey yok artık ona. Abi kesin bir şey yapacak. Goblin fıçısı atacağım şu öne. Ne olur ne olmaz. Al. Barbarları sıkıştırdı adam. Ya sen nereden biliyorsun onu oynayacağımı ya? Abi yok, böyle maç olmaz. Videoya başladım ya, kaybediyorum hemen. Vur şunu, intikamımı al. Vursana. Milletin şeyine soruyor. Bizimki var bir de. Niye herkesin M dokuz seviye? Ya. Ya sabır. Ya sabır. Ya sabır. Böyle maç mı olur ya? Çıkacağım şimdi videodan, çıkamıyorum da. Ayıp olmasın diye size. Ya. Ya ateşim de yok. Ne yapıyor bu? Ne istiyorsun ya? Bomba atarsa alırsın. Ya bak. Kaşınıyor ha. Ama bak. Bak gerçekten bak. Bak yeter. Bak. Bir tane kale alacağım. Çok mu şey yapıyorsun ya? Çok mu zoruna gidiyor anlamadım lan. Al lan. Al. Al, çıldırdı patron, çıldırdı. Gidin lan. Koçbaşı da attım. Ya yeter. Of. Bak bir şey diyeceğim şimdi. Golem fıçısı atmayacağım. Hı. Ya bir sal, bir sal. Goblin fıçısı. İksiri yoktur inşallah, atamaz. Ha şöyle. Kazanayım, kazanayım bak para yatıracağım hemen. Yani lütfen sıfır kupa ya. Sıfır eksi yemek istiyorum. Sıfır. Ha buna bir şey çıkmaz zaten. Bak, millet ne yapıyor? Bir de bana, bana bak. Benim halime. Böyle olmuyor. Olmuyor. Biraz birebir de alışayım ya. Hangisini oynasam ki? Bu, bu da çok ağır bir deste yapmaya çalıştım. Dur daha ağırlaştıracağım dur. Hı.
E, altı nokta üç oldu. Ben şimdi bunu sonra burada çıkarıyoruz. Dar. yedi iksir olacak böyle, sekiz iksir olacak. Dediğim elemanlar. Hadi hadi ya. Tek isteğim. Aa şöyle hatırladım. Gel buraya. yedi nokta bir oldu. Ha bunu da ben aldım. Dev Goblin. Hmm. Başka yok mu oğlum? Çok iksirli. Şunu çok kullanmak istiyorum. Da kullanamıyorum işte. Ben altı iksir sandım. Bu nasıl üç iksir oğlum? <clears throat> Aa dur, elektrodev. Artık bir artarsın kardeş. En ağır desteği yaptım. yedi nokta üç. Ekran kaydı alalım hemen. Aldım. Şimdi. Kusura bahsetme mandarin görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden daha yakın soslar. Abi iskelet atarsa ben ne yapacağım? Dur önce bir de sesini anlamam lazım. İskelet kullanıyor, korumalı. Oo sen bu olmaz ki böyle. Aa, hep hafif bir de nasıl diyeyim öyle. Aga muhafızlar çok çıkıyor ya, güzel oluyor. Hadi Mega şöyle ne yapıyorsun ya? O kadar iyisin bir de. Şunlar daha iyi yemin ederim. Daha şey. E, dört tane var yani. Bir zahmet kaybetsin şeyde. Arkadaşlar lav tazısını hiç sevmem ama yapacak bir şey yoktu. Vurup kaç oraya. Kral. Abi bu ne ya?
Ya kaç vuruyorsun? elli vuruyor adam. Adam elli vuruyor, elli. Dayı iyi misin? Al lan al. Elektro. Dev hadi, dev hadi, dev hadi, hadi, hadi. Tamam, güzel gidiyoruz. <laughs> Güzele bak. Böyle ağır deste mi olur ya? Ya atma iskelet artık. Adam bug'ını buldu beni kazanma. Al lan golem attım. Golem attım dermişim. <clears throat> Arkadaşlar anlamıyorum. İksir golemi üç iksir. Golem sekiz iksir. Hem iksir golemi daha çok çoğalıyor. Bu neden böyle? Yani bence dokuz iksir olması lazım da. Gel lan şimdi. Ah, Mega Şövalye'yi koruyoruz beyler. Plan bu. Onlar bizi koruyor. Ya kanka yeter yeter. Bir şey diyeceğim olmayacak. Bir şey de yapamıyorum ki, kötü destem benim. En ağır deste diye bok gibi deste oldu. Kusura bakma ben. Hı, Pekka'yı öldürsün aynen. Hadi hadi yendin hadi. Bak bak. Bak. Ya, kudurtuyorlar bana. Siz istediniz oğlum. Tam yeşil buton ne? Tekrar tekrar. Yeşil buton sevmiyor biraz. Sevmiyor biraz. Ucundan veriyor. Neyse. Sakinim. Çok sakinim. Ay senin yapacağın desteğini gelmişini geçmişini. Nasıl deste ya? Toksik misin kardeşim? Dur annemin yaptığı desteğiyle oynayayım bari. Anneme yaptırdım desteği, görüyorsunuz. Kız dolu deste kız. Aa, buradan da yani güçlendirilenlerden bu dedeyle bu iskeletleri seçecek hali yok ya kadının.
Kraliyet alet. Bak. Slasher. Yürüyün oğlum. Ya bu da dokuz iksir ya. Ama iş görüyor bayağı. Pekka'yı falan öldürüyor. Ama yakına gelince uzaktan tabii. Hayır, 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 hayır. Patlama. Bak bak şimdi nasıl yeneceğim. İskelet kral daha iyi. Şövalyeden. Baksana iskeletleri bile. Bak ölmeye mi geliyor mu? Cennetten kovalanlar deste. Prensesin yanına şifa, şifacı attım. Şüpheli çalı attım. Şüpheli çalı biraz şüphelendirmesin. Havaya fişekçi attım. Cadı girsin bir. Hadi. Sana bu boşuna mı bu kadar güvendim? Anne tabii yemek yaptığı için fırını seçti kadın. Oğlum sürüyle gelin bize. Prenses biraz yardım eder onlara. Abi. İskelet kral. Bugün bana ne olur video çekeceğim diye. Prens, prens daha iyi yemin ederim kraliyet. Şüpheli çalı attım. Prenses. Ha şöyle. Anlamadılar vallahi. Hı, aferin oğlum. Headshot atıyorum şu an. Adamlarla çalı atıyorum, çalı. Arkadaşlar bugün de böyle bir video oldu. Görüşürüz.